Yaygın da seyredeceği ülkeleri de göz önünde bulundurduğumuzda
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bak.
bizim açımızdan tabii ki e, mümkün olan e, ve olası olguların saptanması, e, ne yapmaya çalışıyoruz?
Şimdi gülmeme oynayacağız. Gülmemeye çalışacağız birbirimize bakarak. Bunu evde oynayabilirsiniz.
Bu hastalığın yayılmasını toplumda azaltmaya çalışıyoruz.
beş olan kaybeder. Başlıyoruz.
Dolayısıyla bu tür vakaların saptanması, alınacak önlemleri
Bir dakika ama kaç saniye?
Ha, kısa saniye değil, böyle direkt birbirimize bakacağız.
belirlemek ve bu kişileri izole etmek ve izolasyonla
Ama ben öyle gibi.
İlk gülen, ilk gülen kaybeder.
e, toplumda diğer kişilere yayılma zincirini azaltmak
beş kez ilk kim gülerse o kaybeder. Tamam mı?
Tamam.
açısından e, önemli.
Başla,
Dolayısıyla
Ama bence buna bir
başlıyoruz.
yani
saniye koyalım. Öyle beş kez bir
Yok yok.
e, şu
olmaz ki.
Ama dayanamıyorsun ki, gülesin geliyor
noktada belki e,
Tamam hayır.
yani.
antijen özellikle ağır vakalar açısından e, yapılmasının da ötesinde
Mesela atıyorum on beş saniyede sınır olsun yani.
Aşkım on beş saniye zaten on beş saniye dayanamayız.
hızlı bir şekilde sonuçlandırılması bütün bu hastalığı ülkemizde de
Güleriz yani, emin ol. <laughs>
Tamam.
daha hızlı bir şekilde kontrol altına
Başlıyoruz.
Bir.
Dur bir dakika.
alabilmemiz açısından bu hızlı test kitleri anında insanların durdukları yerde sonuçlarını da öğrenmelerini Bu hızlı testlerin tabii duyarlılığı
üç, iki, bir.
<laughs> Adapte olamıyorum.
negatif çıkması hastalığın olmadığı anlamına gelmiyor.
Arkadaşlar oyun çok zor.
Pozitifliği anlamlı ama negatif hızlı testlerde dikkatle değerlendirmek
Gerçekten oynanmıyor. Başlayalım.
Üç gün sonra bir test daha oluyor değil mi hocam?
lazım. Ee, daha şüpheli durumlarda,
Yanında
bir sıfır öndeyim.
durumlarda hayır, doksan yedi
doksan yedi mi?
Hadi.
Dur.
moleküler yöntemle, yani polimeraz zincir reaksiyonu dediğimiz ve e, virüsün
Ama
iki sıfır aşkım.
ne iki sıfır dur.
Ama gülüyorsun.
testlerdir. Bunların duyarlılığı ve özgürlüğü yüzde doksan altı doksan yedilerin üzerindedir. Ama hızlı antijen testlerinde bu duyarlılık daha düşüktür.
üç sıfır.
Tam da sen de gülüyorsun.
Ama sen, ben senden sonra gülüyorum.
Biz zaten Türkiye'de hani şu anda grip
Tamam.
Hadi üç, iki, bir dakika.
mevsiminde de gribi hızlı antijen testleriyle e, arıyoruz.
üç, iki, bir.
Eğer pozitifse pozitif diyoruz, bunda da öyle olacak diyoruz. Ama negatifliği durumunda
üç bir.
Başarıyorum.
eğer hastanın klinik belirtileri bu koronavirüs enfeksiyonuna uygunsa o zaman
<laughs> Dur.
Üç iki.
yapılması gereken bu moleküler testle bu kişiyi kontrol etmek.
Sağlamasını yapmak, yani hızlı testte pozitife güvenelim ama negatifte e, çok da emin olmayalım.
Üç üç.
Ay, gözlerimden yaş geldi.
Negatif durumlarda bunu e, şeyle dikkatle e, karşılamak lazım.
Sağlamasını yapmak gerekir. E, Melike Yiğitel, Aytunç Erkin.
<laughs>
Aytunç Bey'in bir sorusu vardı.
dört üç.
Onu e, o
Son bir tane alırsam kazanıyorum.
Çin'de de çok fazla güçlü olduğu için tamamlayıcı tıbba e, vurgu yaptı.
<clears throat> Hadi üç, iki, bir.
Bizde de ilk başta aslında bu koronavirüs biraz yükseldiğinde tamamlayıcı tıpla ilgili sorular geldi.
Yaşasın, ben kazandım.
Burada aslında geleneksel
dört dört oldu.
Ha, beş. Beşte bitiyordu değil mi?
tıbbın kendisi değil. Bizim öncelikle almamız gereken ne?
Pardon.
bir, iki, üç.
Çin'de de mesela Çin geleneksel tıbbın en kuvvetli olduğu, Dünya Sağlık Örgütü'nün de geleneksel tıbbın, Çin'in geleneksel tıbbını kendi literatürüne kattığı bir ülkedir.
Ay, dayanamadım. Bitti değil mi? Beş dört.
Evet arkadaşlar, ben kazandım.
Mesajların, ilk mesajların ne olması lazım?
Ne kazandım? Birazdan şimdi Türk kahvesi yapacak eşim.
Şimdi Beyaz Hocam da söyledi, herkes söylüyor.
Birlikte Türk
İlk
Aynen.
kahvesi içeceğiz. Onu kazandım.
mesajları arka plana düşürebilirdi.
Kaybetseydim ben yapacaktım.
İlk mesaj ellerini yıka, sosyal mesafe, riski azalt.
Gerçekten gülmemek zor. Özellikle sevdiğim birinin yüzüne bakarken gülmemek gerçekten çok zor.
Bunların önemli olması gerekiyordu. Çin e, yani iki aylık sürecin sonunda en son buçuk ay sonra falan e, geleneksel tıbbını gündeme getirmeye başladı.
Dayanamıyorsun yani, beş saniye durmak çok zor yani. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evde vakit geçirmeyi unutmayın. Evde kal diyoruz.
Çin'de üç Ocak'ta altı Ocak'ta başladıktan sonra yirmi dokuz Ocak'ta bu mesela biraz önceki bahsedilen ilaçlar gündeme gelmeye başladı.
İnşallah ülkemizdeki bu salgın, e, koronavirüs salgını da en kısa zamanda ülkemizi terk eder. E, dikkat edin.
Yani geleneksel tıbbın en kuvvetli olduğu yerde normal
Sokağa çıkmayın.